Bu ne oğlum?
Absolutely horrible.
Kadının kafası dönmüş mü yoksa? Arkadaşlar Game Loop T R'ye hoş geldiniz. Yeni bir oyunla karşınızdayım. Crime Scene Cleaner adlı bir oyun. Başlayalım oyuna. Devam edelim.
You can work hard through your whole life, but sometimes even that's not enough.
Tabi tabi yetmez o da.
When a person struggles to make ends meet, it's easy to become desperate.
Aa ne öyle.
As it turns out, one short call can hold the power to change it all.
Yoksa iş mi geldi?
But the question is, should you really take it?
Yap gitsin ya, para lazım.
Mister Kowalski, uh, I fucked up.
Neyi bitirdin lan? He, cinayet galiba. Anlaşıldı olay arkadaşlar. Neymiş bakalım?
I'm here.
I'm not sorry. I needed to bail. I have to be cautious.
Are you serious?
Ciddi misin? Bir anlaşmamız vardı ya.
We had a deal.
It's just, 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 just go to apartment twenty-three. I hid the key near the door.
Kapının yanındaki sakladım, onu kaçırmazsın.
You won't miss it.
Para içeride, hoşça kal.
Money is inside. Bye.
<sighs> Is that how you raised your son, Paul?
Bizi kandırdı mı lan? Hızlı ol. Size şu an ne lazım? Cesetleri ortadan kaldır. Çık. Bu neymiş? Etkileş.
In other words, you're too poor to live here.
Aynen fakirsiniz demek istiyor dedi gibi. Bakalım neler varmış burada.
The key should be here somewhere.
Evet, oğlum ne yapmış? Ay mı yaptınız lan burada? Şurada bir şey var arkadaşlar. Etkileş.
So that's where he put it. Yeah, it was a pretty tough neighborhood from what I see.
Bana ne ya? Aynen belliymiş. Neyse salla onu. Aç.
I'm in.
İçeride gençlik. Lan daha kaç tane anahtarı var? Sırasını donat iki. Kanı temizle arkadaşlar. Temizle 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 temizle. Ne çabuk temizliyor lan. Diğer onlara göre bayağı hızlı temizliyor. <laughs> Ama gerçi elimizi çabuk tutmamız lazım yoksa polis bizi yakalar. Sünger sünger. Başka var mı? Bir bakalım. Burada ne varmış? Kova, çöp kutusu. Su kovası. Heh, aynen. Doldur abi. Şimdi lan döküldü mü hepsi? Anasını satayım, o kadar doldurduk. Su şu, dur bakalım. Oğlum ben gene mi vurdum? Anasını satayım ya. Aynen böyle. Tamam şimdi. Oğlum kal orada ya. Hiç uğraşmayacağım. Sil şimdi. Sil sil sil. Temizle.
La ben nasıl vurdum onu öyle ya? Aç. Oha lan, her tarafını içine etmiş.
Oh, fuck. I didn't know I signed up for this.
<laughs> Harbiden lan bu ne böyle? Bir saniye, yavaş yavaş, acele etme. Şurada kal. Ay ananın. Kal orada. Pisletme. Sen nesin abicim?
I need to talk to you.
Konuşmam gerek, topla.
Can't we just do it over the phone? No, we can't. Stop sneaking around and drag your ass over here.
Bak delilleriniz benim elimde ha. Eğer param vermezseniz sizi direkt uzaktan arayarak polise şikayet ederim, haberiniz olsun.
Easy, bro. I am on my way. I'm waiting.
Now one of them is dead and the other one is screwed.
Aynen, birisi bir arada. Sıkıntılı işler. Burayı temizledik. Araç tekerleğini aç. Ay ananın döküldü gene. Koy içine. Heh. Şimdi topla. Dökme sakın, gözünü seveyim dökme. Şimdi temizle. Evet. Devam et, devam et, devam et, devam et.
I should use a sponge.
Sünger mi? Önce şunu bir yerine koy. Şuraya bir yere koy böyle. Şu gitarı da bir yere asacağız galiba. Ee, sen şurada kal. Heh. Al işte gene mi döküldün? Ne yapılması sizce ya? Sen her zaman dökülecek mi böyle? Ulan ne pis bir şey bu. Şimdi sil onu. Etrafı temizleyelim bakalım. Ulan bu neymiş böyle, her taraf pis içinde lan. Ne yaptınız oğlum? Savaş mı yaptınız burada? Daha çok işimiz var hadi. Sakın hızlı hareket etme.
First things first, gotta scrub, scrub, scrub.
O zaman dur.
I should clean it first.
Ay ananın. Üstüm başıma geldi lan hep. Temizle temizle temizle. Temizle hepsini hadi. Ulan ne pis bir şeymiş lan böyle. Sıfır oldu. Daha ne istiyorsunuz abicim? Aynen öyle. Temizlik. Şuraları temizle bak. Pislik içine geçiyorlar. Tamam. Hoppala. Ee. Ulan ne işmiş lan. Bak az para vermem ha bana. Sonuçta ben burayı temizliyorum size. Pisliğinizi temizliyorum lan. Şöyle bakın döndür. Koy şöyle. Hop hop pismiş ha. Lan sakın dökme onu. Dökme.
Geç.
Cleaning comes before fixing. I'm slowly growing tired of this.
Hop. İşte bu be. Bizden iyi temizlikçi olurmuş ha. Burası tamam mı? Tamam mı lan burası? Bu ne? Etkileş.
That guy was clearly missing a screw.
Harbi lan sıkıntılıymış ha. Geri koy. Temizle abicim, temizle temizle. Şunu önce bir kovaya şey yapalım. Kovaya koyalım bunları, pisleri. Var, burada da kılık var. Al al al. Bak bu nasıl olmuş?
Stabbed to death.
Oğlum lan.
Allegedly in self-defense.
Oğlum ne olmuş orada öyle? Adamı canice öldürmüş oğlum. Bu nasıl bir öldürmek?
Time for a bag swap.
Aç.
What the hell happened up there?
Harbi ne olmuş oğlum böyle lan? Şunu şuraya bir koyalım da. Gel abicim, gel abicim. Etkileş. Onu tutayım.
What the actual fuck?
Oğlum korktum lan.
Seems like our guy had another hobby.
Lan sıkıştım burada. Heh, tamam. Lan bu ne? Ben vurdum mu lan daha değil mi? <laughs> Bacı sen ne olmuşsun böyle ya?
I feel sorry for you, but if cops were to come sniffing around, I could get in trouble.
Tabi tabi sıkıntı olur. Bekle bir dakika, arabaya götüreyim seni. Kimse yok değil mi lan? Sinsi işler yapıyoruz burada kardeş. O neydi lan?
Yesterday, I was a ordinary janitor. Now, I'm dragging a dead girl to my car.
Vay be, anasını satayım.
But I have other people to look out for.
Lan ne insanlara geldik ya. Ananı satayım ya. Ay senin ben. Sen yavaşça kal şurada. Şurada bir temizlerim.
Using mop here is pretty much as ineffective as mopping around.
Üf. Paspas mı? Paspasların daha iyi. Ben paspas değil mi lan?
I should use a sponge.
Tamam o zaman sünger kullanak. Oğlum ne hale geldik lan, bu ne? Sık şunu. Etkileş.
And yet no fun was had.
Bir de hiç eğlenilmedi. Bu akşam geç kalabilirim. Üzgünüm. Keti neden? Bir randevu mu var yoksa? Pet hayır. Sadece biraz ot alıp eğleneceğim. Keti tamam, yarın görüşürüz. Pet gülüyor sinsi köpek. Tövbe estağfurullah. Bu neymiş?
He kicked the habit himself, but hasn't stopped pushing the product.
Etkileş. Kendi bağımlılığını yedi ama ürünü satmayı bırakmadı. Geri bırak. Çal. <laughs> yüz dolar para. Cash. üç, dört, beş. Temizle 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 temizle.
Şunu suyunu şey yapalım. Tazeleyelim. Burası tamam değil mi? Şimdi gel buraya. Şuraları temizlik. Ondan önce şu adamı da bir götürek. Ananı satayım ya. İyi tam dökmesi iyi oldu zaten. Oğlum gitme lan. Nereye gidiyorsun? Ya oğlum gitme. Neyse bu burada kalsın. Etkileş.
A murder weapon. That letter T is pretty incriminating.
Aa. Demek onu da bıçaklamışsın.
Damn, he's heavy. What now?
Tamam git.
I guess I put him in my trunk.
Bunu bir koyalım şey bagaj içine. Burası ne bir otel mi ya?
There you go.
İşte böyle. Hah. Bak burada da var ha. Temize. Şunu bir alalım. Kal şöyle sen. Temize. Sesler ne lan böyle? Kovaya topla. Topla topla. Her yeri pis etmiş adama bak ya. Buraları temizleyelim. Burada başka bir yer var mı? Yok. Yok burası kalmış. Aynen orası da temizlenecekmiş. Bir saniye. Bunu yerine koyalım. Neymiş? Etkinleş. Yeni bir iki kutu K alışa geldik. Bitter. Bilmem ne üç şişe falan. Boş şeyler.
Tyler owed him a lot of money.
Bundan kaynaklanıyor orada.
That's what their beef was about.
Dökülmedin değil mi? Kapat şunu ya.
At least he didn't screw me over.
Etkinleş. <laughs> Parası burada. İyi iyi. Yuh ama her tarafta var lan, bu ne? Adam her tarafın içine etmiş. Kaç tane adam öldürdün lan? Yavaş. Oldu. Bu şarkı ne böyle ya? Adam kaç tane adam öldürmüş öyle ya? Her taraf kan revan içinde. Hemen halledelim. Bu neymiş?
My stomach's already in knots.
Şimdiden midemde düğümler oluşmaya başladı. Bu ne lan? Bak adamı gitmiş asmış, görüyor musun? Cani. Yok.
Why do psychos love classical music so much?
Psikopatlar neden bu kadar çok klasik müzik sever? Harbiden lan. Bunlar neymiş?
Looks like Ronald's a real freak.
Oha! Bu ne oğlum?
I should never have gotten involved with this.
Harbi ya. Neymiş?
Things changed from really, really bad to absolutely horrible.
Bu ne oğlum? Lan adamın şey kadının kafası dönmüş mü yoksa?
Lan bu nasıl bir canikli böyle? Geç geç bakalım.
That's very vintage.
Çok vintage gibi, benim gibi.
Just like me.
Topla.
What a rotten luck. To end up having to cover up for a serial killer.
Eee tamam anlaşıldı şimdi olay. Topla.
Need to empty the trash can first.
Topla topla topla. Vur. Vur vur vur. İlan tekte gidiyorlar hepsi. Bunları da vur. Topla. Topla. Oğlum adam bize her, her pisini yaptırıyor lan. Ama ayin gibi yapmış etrafı. Burada baksam ne olur? Hiçbir şey olmaz. Ha bunları çöpe şey atacağız. Araba içine atacağız. Dur bekle bakalım. Bekle bakalım. Şunları toplayıp da sıkıntı çıkmasın sonra. Öbürü neredeydi? Öbürü burada. Gel. Sen de geç şöyle. Çöp var mı lan? Pislik kalmamış ya. Nasıl bir psikopatsa artık. Herkes öldürmüş ya. Bizi de öldürmesin lan kan temizlik diye. Kanıtı böyle temizleyecek işte. Biz bildiğimiz için. Belli olmaz. Bizi de öldürebilir. Her şey olabilir arkadaşlar. Çal mı?
At this point, might as well sell some drugs on the <laughs> side.
İşimizi görür arkadaş. Kadın ne hale gelmiş ya. Yazık günah lan.
Using mop here is pretty much as ineffective as mopping around.
Tamam temizlik hadi. Burada elimde paspas var beyefendi.
Using mop here is pretty much as ineffective as mopping around.
Hemen hallediyorum. Kadın ne hale gelmiş ya. Hemen halledek. Bu ne tür bir psikopatsın sen ya. Harbiden. Nasıl bu kadar çok şey olabiliyorsunuz ya, sağlıyorsunuz oluyorsunuz.
If I bail, the cops will find out what happened here, sooner or later. This might lead them to Tyler. Tyler will surely lead them to me.
Kesinlikle getirir bana. Yüzde yüz eminim. Ben biliyorum yani böyle şeyleri. Ulan böyle bir şey yok ya. Ne istedim bu kadar insanlardan ya? Üç tane insanın içinde etmişsin. Cani psikopat. Harbi bize bir şey yapmaz değil mi lan? Abi belli olmaz yani. Sonuçta adamın işini hallediyoruz.
That guy who killed you?
Senin yanında bir çiz torbası içinde olacak.
Yeah. He'll be in the body bag right next to yours.
Sorry.
İyi lan iyi şeysin. İzliyorsun güzel. Kansız değilsin Allah'tan. Belli olmaz, bazı insanlar kansız oluyor.
Damn, she was just a student.
Sadece bir öğrenciydi vay be. Simmons Üniversitesi Tabitha Cons, doğum tarihi sıfır altı üç sıfır üç iki bin iki. Topla. Başka bir şey var mı? Hazır olduğunuzda suç mahallini terk edin, çöpleri ve kan topları atın diyor. Nerede var ki lan? Heh. Bu nereye? Buraya mı? Sen de gel şöyle bir yere gir. Bundan bir tane eksik. Nerede lan bir tanesi daha? Nasıl geldin sen buraya buraya? Sen gel şöyle abicim. Bence bunun yeri burası olur ya. Bu ne olacak? Buraya girer. Heh, tamam buradaymış. Bu da burada. Başka bir şey var mı? Aa, para buldum. Haha. Çal, çal. Hı hı. İşe yarar.
Fucking psycho.
Harbiden adam psikopat ya. Tamam burası tamam. Şimdi oldu bak, görüyor musun? Son bir tane kaldı. Tamam. Konum temizlendi arkadaşlar. Her şey tamam. Kapat. Konumda görev yok. Hazır olduğunuz suç mahallini terk edin. Tamam, terk edelim. Koş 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 koş. Ne diyor? Devam et. Tamam. İyi mi? Aldatma vesaire. Mükemmel plan. Cesetler. Cesetler ha, pardon yanlış yazmışlar. Tamam. beş bin dolar az para. Bu ne oğlum? Uyuşturuculardan dolayı para kesmişler. <laughs> Görevi bitirelim. Evet arkadaşlar. Biz tamamladık her şeyimizi. Bizim yerimiz burası mı lan? Geri koy. C beceri açak. Artan direnç. Moblar yüzde yirmi beş daha yavaş lekelenir. Temizlik hızı. Bunu yükseltelim. Tanesi uygulandı galiba. Bu ses ne? Ne oluyor? Etkileş.
Mister Kowalski, sorry to bother, but I have some good news and some bad news.
Bu ne oğlum?
Bad news first, um, Rob's boss, Big Jim, found out what we did. And he's the scariest guy I know. But, but, here's the good news. He's not mad at all. In fact, he is so cool with what happened and is impressed by your skills, he'll probably hire you.
Ne lan?
So, yeah, good luck.
İyi şanslar.
This is insane. What the hell did you get me into?
Abi. Tamam, bu da bizim çocuğumuzun yeri. Kendimi göremiyorum. Görünmez olmuşum. Köpüş ne yapıyorsun ya? Açılmıyor burası. Arkadaşlar biz buyuz ya. Cool'uz ha, iyi iyi. Kızımız bu. Karımız bu. Ama biz nasıl bir şey... Oğlum biz nasıl bir işe girdik ya? Neyse. Bu bölümde bu kadar yeter. Arkadaşlar diğer bölümümüze devam edeceğiz. Kanalıma abone olmayı, beğeni tuşuna basmayı unutmayınız. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.